Gençler, yepyeni bir sandık açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeki'nin yani artık 6 tane hesabı var ya, onun birisini açıyoruz işte. Ya bilmiyorum, şu an zaten canlı yayındayız Nonolive'da. Kankacığım bu arada çok teşekkür ederim bana bu centilmenliği yaptığın için. <laughs> Arkadaşlar şimdi Zeki'nin hesabı biliyorsunuz. Bu hesabı daha önce canlı yayında açmıştık. Bir destansımız falan çıkmıştı. İnşallah bunlara bir silah deseni abi istiyorum bol bol. Çünkü hiç silah desenimiz yok. Yuh Zeki. İşsiz Zeki. Ağzına tükürüm senin ya. Abi buradan bir tane arkadaş artık bir <laughs> silah deseni falan çıkar ki. Yani silah deseni kesin çıkar da şu kıyafetler falan çıkarsa abi çok iyi olur. Yuh be kardeşim be. Kas çıktı. Daha bir dakika bir gol bir kas çıktı. M4 çıktı. Kas çanta iyi abi, güzel. Süresi uzuyor. Çanta güzel, süresi uzadı. <clears throat> Paraşüt, kask güzel. Bir tane PUBG Credit kupon parçaları verdi. Scar verdi. İyi güzel. Klasik kupon parçaları. Aha bitti. Abi böyle bu kadar beleşçilik olmaz kardeşim be. Ya şey vermedi ama gerçekten yapacak bir şey yok.
Aşağıdakiler de topla.
Abi onlar var.
Tabii canım.
Abi arkadaşlar bak. İşsizlik yazın abi Google'a. Şu an video kafada bak. Video, buggy de çıktı en sonunda. Video kafada abi. İşsizlik yaz. Zeki çıkacak. Ben böyle bir şey daha denk gelmedim abi ya. Bir tane daha sandık. Aa bir tane daha sandık geldi. PUBG Crate geldi bir tane daha. Vallahi bir tane daha PUBG Crate. Güzel abi güzel. İyi neyse. Evet gençler direkt şimdi sandıkları açmaya başlayacağız abi inşallah. Güzel bir şeyle çıkartmak istiyorum. Bu arada bu Japonya server değil mi kanka?
Aynen Japon serverı.
Abi şu M4 ya. Şu M4. Bende var. Benim Twitter hesabımda vardı abi. Direkt Bismillah diyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar chatte Ulvi falan filan yazıyor böyle. Hi YouTube, hi YouTube. Evet tamam, sıkıntı yok. Bok gibi bir şey çıktı. Tişört çıktı. Sıkıntı yok abi. Basıyoruz abi tekrar. Bastık geldi abi. Bastık geldi.
<laughs> Senin bugün şansın yok gibi ama.
Evet, yani gene bok gibi. Aynen. Benim şans yok. Bir tane daha bir paraşüt şey çıktı. Ceket çıktı. Abi. Hala hala. Bismillah diyoruz, bir daha açıyoruz. Aç, ver onu bana. Ver. Şapka çıktı. Kanka acaba bir banyo falan yap gelsem mi diye düşünüyorum ama neyse yani bilemiyorum yani kanka. Acaba bir banyo falan mı yapsan yani?
Yaptım yaptım.
Abi gözün...
Sen kendin yap bence.
Abi kırmızı çıktı, ses çıktı, lanet olsun ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya kırmızı ses ben ne yapayım? Ben bunu ne yapayım ya?
勝てばいい。勝利こそ正義。
Ben.
そう、手段など関係ない。
Adam o kadar sinirli ki arkadaşlar ya, bir şey demiyorum şu an. Evet gençler. Japonya'nın klasik sandığına bakar mısınız abi? Çok tatlı. Yani setler var. Uzi'ni yükseltilebilir var. AK'nin böyle sarısı var. Yani var oğlu var. Şunların abi çok tatlı bir şey çıkartmak istiyoruz. 7 tane var. Basıyoruz abi. Bastım. Gelsin.
Oy, oy. Bugün çok şansın yok ama hadi bakalım hayırlısı.
Var var. Ayakkabı çıktı abi. Sıkıntı yok. Ayakkabı çıktı. Olabilir. Olabilir. Hadi bismillah. Oğlum gözünü kapa ne oğlum ya. Maske çıktı.
Dene oğlum.
Tamam. PUBG Create tamam.
Dene, gözünü kapat.
Tamam al, gözümü kapattım oğlum, al. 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 Rahat mısın? Al. Bak, şu an gözüm kapalı kanka bak. Şu an gözüm kapalı. Şu an dünyayı görmüyorum. Ben ne çıktı al. Al. Yeşil tişört çıktı Ulvi. Anam batıl inanç. Şu an burada benim şansım varsa çıkacak abi. Al bak basıyorum şu an. Şansım varsa çıkar. Yoksa çıkmaz. İmkansız. Hah rahatım diyor. Al. Gene. Ulvi adını anmak istemem bebişim senin gerçekten var ya. Yani adını anmak istemem senin ya. Sen bu yani ya gitti Ulvi gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Son 5 tane kaldı. Abi adam bokun şansına diyor ya. Al. Kanka. CZN Burak kafası hayırlı olsun.
Hı.
<laughs>
Ah tamam.
Bak tamam diyor. Adam ona sevindi.
Severim. Severim biliyorsun.
Recep'cim.
Çünkü bu tip şeyler hani şey yani öyle tavşan kafası olsun, aslan kafası olsun. Bunlar güzel oluyor.
Basıyorum abi basıyorum. Ben bir şey demeyeyim ya.
Bok gücü yazmış.
Yani bok yazdı ondan sonra açtım ya. Tamam maske çıktı. Abi bak bir şey vermen lazım lan, şu 100 madalyonu ver lan bari. Bak çok bir şey istemiyorum ya. Bari 100 madalyonu ver yani. Bari. Ama bari yani.
Bari.
Geliyor.
Yine madalyonlar.
Oo kanka paraşütümüz hayırlı olsun. Hadi bakayım. Güzel abi güzel.
Paraşütten sıkıldım. Bu hesapta paraşüt çok zaten ya.
Kanka bir tane ne olsun? Onun da belki başlarım görevi vardı. 75 tane sandık verildi ya. Olamaz mı yani? Bunun böyle olamaz mı yani kanka yani?
Ya şey için önemli tabii. Koleksiyoncu ünvanı için güzel de.
Tamam yeşil tişört. Gençler şimdi bir şey çıkmıyor abi burada.
Arabaya çıkar bana, ben arabayı istiyorum. Arabaya çıkar bana.
Arabayı kanka ben keşke yani. Keşke arabayı ben çıkartabilsem ama basayım mı abi kanka seni çıkartak yani, sıkıntı yok. Belki olabilir yani.
Hmm.
Evet, pantolon çıktı.
Ne oğlum, sandık açmadan hesapta 63 hesap.
Arkadaşlar son sandığımız.
63 yaptım reytingi ben.
Abi Uzi doğum günü mü, sevgililer günü ne bokus artık bu. Kadınlar günü hediyesi miydi bu? Öyle bir şeydi galiba. Abi basıyorum. Bütün kadınlarımıza gelsin abi. Bütün kadınlarımıza gelsin bu. Seri şekilde bastık abi. Ve bir şey çıkmadı. <laughs> Ayakkabı çıktı bak, döndü, ayakkabı çıktı, lanet olsun ya. Abi dönüyorsan niye ayakkabı çıkın, kurban oldum.
Ona niye dönüyor zaten anlamıyorum ya.
Dönüyorsan yani güzel bir şey için dönen yani bir insan yani, ne bileyim yani. Arkadaşlar 4 tane PUBG kreatimden. Buradan CZN Burak kafasını aldık. Neden CZN Burak kıyafetini almayalım bence? Yani bilemiyorum. Ver onu bana, ver. Hadi. Paraşüt çıktı, Allah belasını versin. Yeter be. Yeter be paraşüt, yeter be. Bana araba falan bir şey ver lan. Şu vektörü ver lan. Bari yükseltebilir vektörün yanına bir tane materyal ver. Bari bunu yükseltebilelim yani. Böyle bir şey olsun yani.
Ya yeter valla paraşütten sıkıldım ya.
Hayatımızda bir yükseltebilir şey olsun ya. Ay çıldıracağım ya. Abi böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Al. Abi subay şapkası verdi, fıttıracağım. Abi insan gibi bir şey bak. İnsan bak, insanoğlu burada sandık açıyor. İnsan gibi bir şey ver. İnsan bak, insan. Man, woman, artık kadın erkek ne olarak görüyorsan bir şey ver bebeğim, ver. Tatlım bir şey ver bize, kurban olalım bak. Ay çıldırtma beni ya. Ya bu Zeki burada 75 yıldan beri sandık biriktiriyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olvicim. My friends gücü ne ya? No my friends ne? O ne demek yani? Benim arkadaşım yok, hayır arkadaşlar hayır falan mı demek istiyorsun tatlım? Benim arkadaşım hayır mı demek istiyorsun ya? Ne diyorsun sen? Al oğlum al. Al, lanet olsun al. Yazma yazma, yeter artık. Bıktım bıktım. Vallahi bıktım artık, yeter. Böyle bir şey olabilir mi ya? Al. Ulvi adını ağzına andığım an yani kusacağım artık be. Gençler burada kendi şansımı açıyorum. Son sandık AKM yükseltebilir, hayırlı olsun diyelim mi? <laughs> Bok çıkar. Bok çıkar, bok. Evet. Abi döndü. Ve simsiyah bir pantolon, deri pantolon verir oluyor. Yani deri pantolon olur ya kanka, böyle hani altına böyle kızların bacağına böyle yapıştır, onu böyle oradan sökmek için böyle testere falan kullanırlar.
Hı.
Ondan çıktı. Yani ben bir şey demiyorum gerçekten. Yani şu an bütün materyalleri, pardon, sandıkları bitirdik. Evet, oyun dondu. Hah, geldi. Kanka şimdi sana soruyorum kanka. Şu an sana resmen soruyorum.
Hı.
28 tane madalyonu nerede açmak ister? Yani şu an çünkü hesap senin olduğu için şimdi Uzi'yi mi çıkartalım, AKM'yi mi çıkartalım? Hangisini istiyorsun ya? Hangi silahı daha çok oynarsın mesela, örnek vereyim kendime.
Klasiği boş ver. Klasiği boş ver. Klasik yok.
Kanka burada araba var. Araba var.
Ya oğlum bu klasiğin şeyi yok.
Ama altı bok. Tamam. Premium'da
Klasiğin şeyi yok.
Lan premium'da bir şey yok lan. Yok gerçi aşağı taraf iyiymiş lan premium'da lan. Gerçi oduncu gömleği var, siktir et. Oduncunun Allah belasını versin. Geçen bir giydim hatta herkese abi işte abi sen oduncu gömleğin var, niye oduncusun abi sen böylesin, sen odun abi zompçu mu oldun abi yani. Neyse basta şöyle hangisini açak?
Oğlum zompçuyu kim bilir?
PUBG Crate mi?
Crate ya. Crate'e göm, yapacak bir şey yok.
Gençler zompçu bilen var mı arkadaşlar?
Burada iki tane.
Bilen varsa yorumlara şu an yazın oraya. Ve gençler yorumlar şu an canlı yayındayız da Nonolive'da. Zompçu bilen varsa zompçu bak. Zompçu. Zompçu. Bilen varsa hem yorumlara yazın, chatte siz de yazın bakalım. Zompçu bilen var mıyım şu an aranızda? Çok merak ediyorum şu an. Hepsini PUBG Crate'de açacağım kanka o zaman.
<laughs> Nereden bilsin? Aynen hepsi PUBG Crate'de.
<laughs> Belki Osmanlı'nın varsa.
Nereden bilsinler oğlum?
<laughs> Belli mi olur kanka, bilemiyorum yani.
Bir de şöyle zompçuyu bilen yani zompçunun anlamını bilen oturduğu yeri de biliyordur zaten. Nerede oturduklarını.
Bak bilmiyormuş, kimse bilmiyormuş. Ulvi zaten senin bilmemen çok normal bebiş yani. Sen Azerbaycanlısın. Yani. Bu Osmaniye'de. Evet bir şey çıkmıyor kanka bu arada.
Bir lakap.
Yani bu odun kesenlere söylenen bir şey de neyse.
Ay ay.
Arkadaşlar. Bu el çıkmıyor. Bu el bir şey çıkartamıyor bugün. Bak gene çıkartamadım. Pantolon çıktı.
Burnunla aç, burnunla.
Dur bir dakika lan.
Diyorum sana burnunla aç.
Al burnunu açayım lan. Lan şuraya gel. Osmaniye yöresinde orman <laughs> hızırsı.
O zaman
Adam lan Ulvi işsiz misin oğlum sen?
adam Google'a yaz.
Gençler zompçunun anlamı şu an Ulvi gitti Google'a amcasına sordu. Oradan dedi ki Google amca dedi böyle hani yazdı böyle takar, zompçu ne demek dedi böyle hani zompçu ne demek diye yazdı. Adam bunu için çaba sarf etti ya şu an Ulvi. Gerçekten hayatında hiçbir boka yaramadı bir şey için çaba sarf etti. Abi böyle bir şey olabilir mi? Ha bu arada gençler şu an video uzuyor ya. Sen şu an ben sana küfür edin değil mi? Şu an sen şu an bana küfür edin değil mi bebeğim? Etme. <laughs> Etme.
Yatma.
Etme bebeğim etme. <laughs> Neyse tamam. Oğlum Can Koç'un video kesin de bok olmalı bebeğim. Geliyor abi. İzle. Son 3 sandığımız. Buradan bir şey çıkacak abi.
Oğlum bak burnunda olan yer çöp oldu. Burnunla bir daha aç.
Arkadaşlar. Burnumla açıyorum, izle bak şimdi. Bak bak bak. Dur çekeyim lan şöyle, tamam. Bak bir bastım.
Ay Allah belanı vermesin Zeki senin şerefsiz. Ağzına tükürüm Zeki. Zeki bir şey çıkmazsa sıçtım ağzına Zeki. Bir şey çıkmazsa ağzına sıçtım Zeki senin. Zeki pezevenk gömleğinin beyaz versiyonu çıktı Zeki. Pezevenk gömleğinin beyaz versiyonu çıktı Zeki. Zeki, Zeki. Pezevenk gömleğinin beyaz versiyonu çıktı Zeki, ağzına tükürüm. Sana ben bir şey demiyorum. Şerefsiz, ağzına tükürüm senin. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Benim burnumu bütün şansını şu an geldi burada kullandı ya. Belki bu burnun başka bir şey girecekti yani. Başka bir burun, birinin burnuna sokacaktı, bir şey olacaktı. Hayatımı kurtaracaktı abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Al son sandığı abi yani. Hah gitti gitti. Abi yok ya yeter, ben oyunu bırakıyorum ya şu an. Vallahi bıraktım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha şey verdi. Maske verdi. Oradan bir şey vermedi ya. Ne kurtulamadık. Gençler bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Burnumla açtım sandıkta bütün burnumla şansını kullandırdılar bana. Üzgünüm. Yani mutsuzum abi. Yani daha güzel şeyler o çıkabilirdi. Yapacak bir şey yok. Bari videoya bir like atın da şu kardeşimi sevindirin be. Hepinizi öpüyorum.
Evet, bana da abone olsunlar.
He Zeki'ye de abone olun bari. Ha bu arada Zeki'ne abone olma şartı gençler şu olsun. Şu an bir sandık daha verirse hesapta onunla çarpı tamam mı?